Doğu Türkistan'da 2017'den bugüne kadar soykırım yapılıyor. 2017'den bugüne kadar çocuklara işkence ediliyor. 2017'den bugüne kadar hiç görülmemiş kadınlara sistematik tecavüz ediliyor. 2017'den bugüne kadar hiç görülmemiş bir şekilde dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş olan insan organı kaçakçılığını Çin devleti bizzat yapıyor. Ve dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş olan kadınlara karınlarındaki bebeklerini alma, kısırlaştırma ve onların saçlarını toplama kampında kazarak peruk yapma, bu kadar alçak bir davranışı Çin bizzat kendisi uyguluyor. Daha öncelerinde 2017'de bunu daha gizli, sinsi bir şekilde yaptıysa, 2017'den bugüne kadar açık bir şekilde dünyanın gözü önünde inkar ederek ama açık bir şekilde bunu yapıyor. Ve dünya bunu görüyor. Biz bunu 105 gündür Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu önünde bunun sadece Doğu Türkistan'la yapılan bir zulüm olmadığını, bütün dünyaya karşı bir yapılan bir soykırım, bütün dünyaya karşı yapılan bir insanlık suçu olduğunu ve Çin'in hedefinde sadece Doğu Türkistan'ın olmadığını, oradan sonra Orta Asya, ondan sonra Orta Doğu ve hatta bütün dünyaya ben hükmedeceğim diye bunu haykırdığını durmadan, hiç bıkmadan kendi mücadelemizi vermekle beraber bütün dünyaya bunu uyarıyoruz. Ve de görüyoruz ki Çin'in Dışişleri Bakanı Wang Yi Türkiye'ye geldikten sonra 2 gün sonra hemen İran'a gitti. İran'da 25 senelik bir sözleşmeye imza attı. Ve 450 milyar dolarlık bir yatırım yapacağına ve bunun karşılığında birçok şeyi Türkiye, İranlıların elinden alacağı bir sözleşme yapıldı. Yani Çin'in askerleri tam Anadolu'nun, Türkiye topraklarının tam sınırına konuşlandırılmak üzere. Onun için ey Türk, şanlı Türk milleti, daha fazla susarsak, aynı zamanda şu an Türkiye'de de Ziraat Bankası'na 400 milyon TL'lik, 400 milyon dolarlık borç verdi. Yani para verdi. Ve bu yavaş yavaş bunun karşılığında biz Dünya Bankası'ndan kurtulduk diye Çin'e ister istemez bağlanmış durumdayız. Ve bunun karşılığında Çin sadece bizden faiz almıyor. Bizim limanlarımız, bizim otoyollarımız, bizim köprülerimiz elimizden gidiyor. Bunun eğer daha fazla geç kalırsak Doğu Türkistanlılar sadece kendileri için haykırmamış, bizi de uyarmış aslında diyeceksiniz. Ama o geç kalınmadan bir an önce bu zulme dur deyip bütün dünyalı başka ülkelerde nasıl Doğu Türkistan'da yapılan bu insanlığa karşı soykırımı soykırım diye adlandırılıyorsa Türkiye devletimizden de bir an önce bunu soykırım olarak ilan etmesini, bu zulme karşı dur demesini. Çünkü Doğu Türkiye neden Türkiye? Türkiye çok önemli. Türkiye bütün dünyada istesek de istemesek de sadece Türk dünyasında değil, İslam dünyasında da bir lider ülkedir. Onun için Türkiye'nin susması bütün Türk ve İslam aleminin susması demektir. Bunu ve açıkça görüyoruz. Ve Türkiye'nin sesini yükseltmesi de bütün Türk ve İslam dünyasının sesini yükseltmesi demesidir. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın bir zamanlar İsrail'e karşı Gazze'de yaptığı çocuklara yaptığı katliama karşı sen çocukları öldürmeyi çok iyi biliyorsun, One minute dediğinde de Doğu Türkiye olarak o kadar güçlü değildik. Ama bütün İslam alemi ve Türk dünyası Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında durduk. İşte bu duruşu istiyoruz biz. İşte o duruşu tekrar Sayın Cumhurbaşkanımız sergilerse bütün İslam alemi bırakın bütün dünyanın bu insani duruşa dimdik durarak Çin'in bu yayılmacı politikasının önüne geçebileceğinin açık bir kanıtıdır. Onun için bize sahip çıkmak, Doğu Türkistanlılara sahip çıkmak, insanlığa sahip çıkmaktır. Kendi insani vicdanlığımıza sahip çıkmaktır. Ve imani görevimizi yerine getirmektir. Zalim Çin'i biz buradan her gün kınıyoruz ve kınamaya da devam edeceğiz. Ama gerçekten buna el ele vererek, omuz omuza vererek bütün dünya buna dimdik durmazsak yarın öbür gün geç olacak. Bu seferde de bizim başımıza gelenler şimdi yavaş yavaş başka ülkelerin de başına gelecek. Biz bunları uyarmaya devam edeceğiz. Çünkü Çin'in Doğu Türkistan'da yaptığı kadınlarımızın, erkeklerimizin, iffetlerin, şereflerin ve namusunun ayaklarının alınması bütün dünyadaki insanlığın namusu ve şerefinin ayaklarının altına alınmasıdır. Ve biz buna nasıl olur da sessiz kalırız? Sadece Doğu Türkistan'da olduğu için haykırmıyoruz.
Az önce de bahsettiğim gibi dünyanın neresinde olursa olsun zulüm varsa biz buna dur dememiz gerekiyor. Buna insani vicdanımız bunu bizden talep ediyor. Aynı zamanda inandığımız İslam bunu bize söylüyor. Aynı zamanda Hazreti Ali diyor ki eğer bir zulüme dur diyemiyorsan o zaman onu duyur diyor. O zaman duyurmamız gerekiyor ve biz de duyuruyoruz. Ve biz Çin'in belki bir avuç Doğu Türkistanlı dediği bu Doğu Türkistanlılar bu zulmü anlatmakla kalmayıp bütün dünyanın insanı vicdanını uyandıracağımıza da inanıyoruz. Ve şuna da tam inanıyoruz ki Allah'ın izniyle Allah bundan önceki zalimleri nasıl yok ettiyse biz ayağa kalkıp dimdik durursak Allah hiç ummadığımız yerden Çin'in oyunlarını bozacaktır. Çünkü oyun kurucunun en iyisi de Allah'tır. Bunu biliyoruz. Onun için Çin'in bu oyunlarına gelmemenizi, zalim Çin'e zalim demenizi, yaptığı soykırıma da soykırım yapıyorsun demenizi ve yaptığı sistematik tecavüze de tecavüz yapıyorsun ey zalim Çin demenizi ve buradan da bütün siyasi partiler, iktidar ve sivil toplum kuruluşların bugün İHH nasıl bir ve İHH ile beraber sergile bütün sivil toplum kuruluşları, katılan kuruluşları nasıl bir insani duruşu sergiliyorsa biz de bütün herkesi bu insani duruşu sergilemeye çağırıyoruz. Çünkü bu bize yakışır, bizim inancımıza yakışır, bizim milletimize yakışır, bizim dinimize yakışır ve bütün insani bir görevimizdir. Onun için biz haykırmaya devam edeceğiz, uyandırmaya devam edeceğiz. Çin'in, zalim Çin'in zulmü, soykırımı durana kadar bu mücadelemize devam edeceğiz.